Yerel seçimlere yaklaşık dört ay kaldı ve siyasi partilerin çalışmaları da hızlanmaya başladı. Orhaneli'den bir isim belediye başkanlığı için aday adaylığını açıkladı.
Önümüzdeki yerel seçimler için Orhaneli'mizden belediye başkanlığına aday adayı olmak üzere yola çıktık. Üç buçuk aydır köy köy, mahalle mahalle tüm hemşerilerimizle gönül gönüle verdik, akıl akıla verdik, birleştik. Ortak projelerimizi konuştuk. Bizler Orhaneli'mize hizmet yolunda yollardayız.
Öğretim görevlisi ve aynı zamanda avukat İdris Kaydul, Orhaneli Belediye Başkanlığı için AK Parti'den aday adaylığı için Orhaneli'de toplantı yapıldı. İdris Kaydul'un aday adaylığını açıkladığı toplantıda Orhaneli'nin her mahallesinden yoğun bir katılım vardı. Coşkulu bir katılım ile gerçekleşen aday adaylığı töreninde Orhaneli AK Parti İlçe Başkanı Ramazan Turhan da hazır bulundu.
İnşallah Allah çıktığı yolda muvaffakatlar eyler. Biz bütün aday adaylarımızı aynı İdris Başkanımız gibi aynı mesafede karşılıyoruz. Bizim yöremizin insanları, canlarımız, Orhaneli'ye dertlenen insanlar.
Allah razı olsun başkan.
Onun için hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmanın ardından Kaydul, eski öğretmeni Osman Zafer'in ellerini öperek vefa örneği gösterdi.
Bunun için, bunun için ne yapacağız biliyor musunuz abi? Dijital belediyecilik ve dijital idareciliği bölgemizde hakim edeceğiz. Bu nasıl olacak? Nasıl olacak? Ev sahibi